İslam dünyasında cebir ilminin kurucusu olarak kabul edilen Harizmi, matematik, astronomi ve coğrafya alanlarında önemli çalışmalar yapmıştır. Harizmi'nin çalışmaları Orta Çağ'da Avrupa'da üniversitelerde ders kitabı olarak kullanılmış ve modern bilimin temellerinin atılmasında etkili olmuştur. İslam dünyasının ilk filozofu kabul edilen, Aristotelesçi felsefeyi İslam dünyasına tanıtan felsefe, matematik, astronomi, tıp ve müzik gibi birçok alanda eser veren Elkindi, bilimlerin sistematik hale getirilmesine öncülük etmiştir. Helenistik bilimi, tercüme ve yorumlama faaliyetleriyle Batı ve İslam dünyası arasında köprü kurmuştur. Farabi, İslam'ın altın çağı diye adlandırılan dokuzuncu yüzyılda yaşamış ünlü filozof, gökbilimci, mantıkçı, müzisyen ve bilim insanıdır. Aristoteles'ten sonra ikinci öğretmen unvanıyla anılmıştır. İslam düşüncesiyle Antik Yunan felsefesini inceleyerek Platon ve Aristoteles'in eserlerini yorumlamış, felsefi ve bilimsel birikimi sonraki İslam filozoflarına aktarmıştır. İbn Sina, tıp, psikoloji, farmakoloji, jeoloji, fizik, astronomi, kimya ve felsefe alanında bir deha ve bilim adamıdır. Aynı zamanda El Kanun kitabıyla tıbba yapmış olduğu büyük katkıdan dolayı tüm dünyaca modern tıbbın babası olarak tanınır. Onun çalışmaları Orta Çağ boyunca Avrupa'da üniversitelerde ders kitabı olarak kullanılmış ve modern bilimin temellerinin atılmasında etkili olmuştur. Biruni, gökbilimden matematiğe, botanikten doğa bilimlerine kadar birçok alanda çağının ilerisinde çalışmalar yapmış ve eserler vermiştir. Yaşadığı döneme Biruni çağı denilmiştir. Newton'dan yedi yüz sene önce Newton'un matematiksel olarak ispatladığı yer çekimi kuramı üzerine ilk fikirleri ileri süren El-Biruni, geliştirdiği teleskoplarla gözlemleri sonucunda gezegenlerin güneş etrafında döndüğünü doğrulayan Galileo'dan altı yüz sene önce dünyanın döndüğü fikrini savundu.
Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan, Malazgirt Zaferi'nin başkomutanı olarak bin yetmiş birde Bizans ordusunu mağlup etmiş, Anadolu'nun kapılarını Müslüman Türk halkına açmıştır. Alparslan bin yetmiş birde Malazgirt Meydan Muharebesi'ne girmeden evvel bembeyaz elbiseler giydi ve
Bu benim kefenimdir.
dedi. Yani kendini cihan şöhretine değil, halis bir iman vecdiyle şehitliğe hazırladı. Askerine harbe girmeden önce şu veciz hitabede bulundu.
Ya muzaffer olur gayeme ulaşırım ya da şehit olarak cennete giderim. Sizlerden beni takip etmeyi tercih edenler takip etsin. Ayrılmayı tercih edenler gitsinler. Burada emreden sultan ve emredilen asker yoktur. Zira bugün ben de sizlerden biriyim. Sizlerle birlikte savaşan bir gaziyim. Beni takip edenler ve nefislerini Yüce Allah'a adayarak şehit olanlar cennete, sağ kalanlar gaziliğe kavuşacaktır. Ayrılanları ise ahirette ateş, dünyada da rezillik beklemektedir.
Sultan Melikşah, Türk milletinin yetiştirdiği ender simalardan biriydi. Erken yaşta ölmesine rağmen fetihleri, icraatı, adaleti, mağlubiyetsizliği ve ihtişamı ile o muhteşem Melikşah idi. Mahiyetinde her zaman büyük bir ordu bulundurmuş, vefatına kadar hep birer birer ülke olan bölgeler fethetmiş, Afrika hariç İslam dünyasının her tarafında adını duyurmuştu. Fevkalade adaletiyle Sultanül Alem, Sultanül Azam ve Sultanül Muazzam gibi şöhretlerinden başka Es-Sultanül Adil diye de ün salmıştı. Öyle ki altındaki topraklarda yürürlükte tuttuğu adalet, yerli yabancı, Müslim, gayrimüslim bütün tarihçileri hayran bırakmıştır. Matematikçi, astronom, filozof ve şair olan Ömer Hayyam, özellikle Rubailer adlı dörtlükleriyle tanınmaktadır. Matematik alanında kübik denklemlerin çözümüne yönelik önemli çalışmalar yapmıştır. Ayrıca Celali takviminin hazırlanmasında yer almış ve bu takvim dönemin en doğru takvimlerinden biri olarak kabul edilmiştir. İslam dünyasının en önemli alimlerinden biri olarak kabul edilen Gazali, felsefe, kelam, tasavvuf ve hukuk alanlarında derinlemesine çalışmalar yapmıştır. En önemli eserlerinden biri İhya-ı Ulumiddin adlı çalışmasıdır. Bu eser, tasavvuf ve ahlak başta olmak üzere fıkıh ve kelam gibi ilimlere yeni yaklaşımlar getirmiştir.
Abdülkadir Geylani Hazretleri, yüksek ve üstün meziyetlerine rağmen son derece alçak gönüllü, ağırbaşlı ve yumuşak huylu bir kişiydi. Her yaştan insanla, hatta bir çocukla bile konuşurken son derece nazik ve sabırlı, Ehli Beyt'in soyundan ilk tarikat olarak kabul edilen Kadiriye tarikatının kurucusu Gavs-ı Azam Büyük Kutup. Yatsı abdesti ile sabah namazı kıldığı Medine-i Münevvere'de bulundukları zaman kırk gün huzuru saadette ellerini göğsüne koyarak ayakta durdukları rivayet edilir. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bazı hikmetli sözleri.
İsyanınız nefsinize, itaatiniz Rabbinize olsun. Önce kendi nefsinle meşgul ol, kendi nefsine faydalı ol ve kendi nefsini düzelt. Sonra başkalarıyla meşgul ol, başkalarını aydınlattığı halde kendini eritip bitiren mum gibi olma.
Orta Asya Türklerinin dini tasavvufi hayatında geniş tesirler icra eden ve Piri Türkistan diye anılan mutasavvıf şair, Yeseviye tarikatının kurucusudur. En bilinen eseri Divan-ı Hikmet adlı şiir kitabıdır. Bu eser, tasavvufi öğretilerini ve ahlaki değerleri içeren on ikinci yüzyıl Türk edebiyatının önemli bir örneğidir.
İki cihanın efendisi altmış üç yaşında vefat ederek toprağın altına girmişti. Ben de altmış üç yaşından sonra yeryüzünde yaşamayı kendime zül sayarım. Öyleyse kalan ömrümü bu mezarda geçirmek istiyorum.
Diyerek dergahın avlusunda müritlerine bir çilehane hazırlattı. Vefatına kadar burada ibadet ve riyazetle meşgul oldu. Aristo'nun eserlerine yaptığı yorumlarla tanınan İbn Rüşd, mütefekkir, doktor, astronom ve matematikçidir. En bilinen eserlerinden biri olan Şerhül Metafizik, Batı felsefesine büyük katkı sağlamış ve Orta Çağ'da önemli bir etkiye yol açmıştır. Bir fetih aşığı olan Selahaddin Eyyubi, Kudüs'ü Haçlı kuvvetlerinden alarak kentte seksen sekiz yıl süren Hristiyan egemenliğine son veren şanlı kumandan.
Allah Resulü'nün miraca çıktığı Mescid-i Aksa Haçlıların elinde Hazreti Ömer'in emaneti, Kudüs esir. Bu durumda ben nasıl güleyim?
Sözleri ile tarihe adını altın harflerle yazdıran Kudüs Fatihi, bu samimi sadakati sebebiyle Allah Kudüs'ün fethini ona nasip etti. Rabbim devamını nasip etsin. Sibernetik alanın kurucusu, Matrix ustası, bilgisayarın babası El Cezeri. İslam dünyasının en önemli mühendis ve mucitlerinden en ünlü eseri Kitabül Hiyel, Mekanik Cihazlar kitabı, dönemin en gelişmiş mekanik cihazlarının tariflerini içerir. Su saatleri, otomatik makineler ve robotik cihazlar gibi icatları mühendislik alanında çığır açmıştır.
El Cezeri'nin devrinde elektrik yoktu. Yaptığı cihazları su gücü ve yer çekimi gücüyle çalıştırdı. O çağda suyun azlığına, imkanların kıtlığına rağmen çok güzel hidromekanik sistemle çalışan makineler yapmış olması onun sibernetik sahasındaki şöhretini göstermektedir. İslam dünyasının en önemli filozof, astronom ve matematikçilerinden Merağa Rasathanesi'nin inşasında önemli bir rol oynamış ve burada yaptığı gözlemlerle dönemin astronomik bilgisine büyük katkı sağlamıştır. Ayrıca Tusi çifti olarak bilinen ve iki çemberin birbirine bağlı hareketini açıklayan teoriyi geliştirmiştir. Müslüman Türk halkının mizah sembolü olan Nasreddin Hoca'nın hazır cevap, insanları kırmadan doğruyu söyleyen fıkralarının çoğunda sıradan bir köylü gibi tarlasında, bağında çalışır, ormana odun kesmeye gider, zaman zaman da şehre iner. Nasreddin Hoca'nın bazen bir alim, bazen bir bilge kişi, bazen kadı, tabip, hoca ve elçi kişiliğine büründüğü de görülür. Yunus Emre, Haçlı seferlerinin ve Moğol istilasının neticesinde nice karışıklığın oluştuğu on üçüncü yüzyıl Anadolu'sunda hayatın barış ve huzura kavuşmasında çok büyük rol oynayan tekke erenlerindendir. Fikri aydın, kalbi insan sevgisiyle dolu, söylediği sözlerle hakkı ve hakikati anlatan Türk şairi, yoğun mana denizinden beslenmiş, aruz ve hece ölçüsünü şiirlerinde kullanmıştır. Ayet ve hadisler onun mısralarının temelini oluşturmuş. Anadolu'nun birçok yerinde kendisine ait olduğu söylenen makamları vardır.
Yunus sen bu dünyaya niye geldin? Yunus sen bu dünyaya niye geldin? Gece gündüz hakkı zikretsin dilin Allah Allah. Gece gündüz hakkı zikretsin dilin. Evliyaya uğramaz ise yolun, evliyaya uğramaz ise yolun. Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Allah Allah, göçtü kervan kaldık dağlar başında.
Arif, alim, mutasavvıf ve ediplik vasıfları ile tanınan Mevlana Celaleddin Rumi, Habibullah'tan öğrendiği muhabbet ve kardeşlik çağrısı ile asrını aşmış bir nida ile seslenir ötelere. Benliğini kulluk toprağı altında İslamiyet suyu ve iman nuru ile terbiye ederek manevi alemlere kök salan bir cennet ağacı yetiştirmiş. Mesnevi, Divan-ı Kebir, Mektubat ve diğer eserlerini bu ağacın birer meyvesi olarak insanlığa miras bırakmıştır.
Canım tenimde olduğu müddetçe Kur'an'ın kölesiyim. Allah'ın seçkin peygamberi Muhammed'in yolunun toprağıyım.
Der. Ayrıca kamil insan olmanın formülünü şöyle ifade eder.
Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoşgörülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol.
Sosyal bilimcilerin babası olarak anılan medeniyeti müstakil bir ilmin konusu haline getirme çabasının sahibi İbn Haldun, Ortaçağ İslam dünyasının en önemli tarihçi ve sosyologlarından biridir. Osman Bey, değerli bir devlet adamıydı. Dürüst, tedbirli, cesur, cömert ve adalet sahibiydi. Şeyh Edebali'nin evinde misafir kaldığı bir gece rüyasında, Edebali'nin göğsünden çıkan bir ayın hilal şeklini alarak kendi göğsüne girdiğini gördü. Ardından göğsünden bir fidan çıktı ve büyüyerek üç kıtaya yayılan büyük bir çınar ağacına dönüştü. Bu çınarın gölgesi altında birçok millet toplandı, minarelerden ezanlar yükseldi ve her yer gül bahçesine dönüştü. Bu rüya Osmanlı Devleti'nin doğuşu ve genişlemesi olarak yorumlandı. Nitekim Söğüt'te temelleri atılan altı yüz yıllık bir tarih diliminde ve üç kıtada İslam dünyasının sancaktarlığını yapan Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi, babası Ertuğrul Gazi'den kalan dört bin sekiz yüz kilometrekare toprağı on altı bin kilometrekareye çıkardı. Selçuklu zamanında ilk medreseleri Nizamülmülk, Osmanlı'da ilk medreseyi ikinci Osmanlı Padişahı Orhan Gazi bin üç yüz otuz birde İznik'te kurmuştur.
Ali Kuşçu, Osmanlı'da matematik ve astronominin temelini atan en önemli bilim insanlarındandır. Astronomik hesaplamaları Osmanlı'da takvim düzenlemeleri ve dini vakitlerin belirlenmesinde kullanılmıştır. Akşemseddin, İstanbul'un manevi fatihi, Fatih Sultan Mehmet'in hocası, Türk alimi, tıp insanı, tıp tarihinde ilk defa mikroptan bahsetmiş, hastalıkların bu yolla bulaştığını öne sürmüştür. İstanbul, Konstantiniye muhakkak fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Onu fetheden ordu ne güzel ordudur.
Ya ben İstanbul'u alırım, ya İstanbul beni.
yirmi bir yaşında İstanbul'u fethederek bin yıllık Bizans İmparatorluğu'na son veren, daha sonraki dönemlerde ise çağ açan hükümdar lakabını alan Cihan Fatihi. Piri Reis, Osmanlı denizcisi, haritacısı ve amiralidir. Haritaları modern çağda bile bilim insanları tarafından incelenmekte ve Osmanlı denizcilik bilgisinin ne kadar ileri olduğunu göstermektedir. Kristof Kolomb, Amerika keşiflerinde Piri Reis'in haritalarından faydalanmıştır. sekiz yıllık saltanatında düzenlediği seferler ile devletin topraklarını iki buçuk kat büyüten Yavuz Sultan Selim, hilafet müessesesi onunla yeniden izzet kazanmış ve müessir bir hale gelmiş, mukaddes emanetler layık oldukları kutsiyete onunla ulaşmıştır. Hadimul Haremeyn-i Şerifeyn unvanına ve divan edebiyatındaki Selimi mahlasına sahiptir. Batı'da Muhteşem Süleyman, Doğu'da ise adaletli yönetimine atfen Kanuni Sultan Süleyman, kırk altı yıl padişahlık yapan, dünyayı titreten padişah, Mimar Sinan, Osmanlı başmimarı ve inşaat mühendisi, dünyanın en büyük mimar ve yapı sanatçılarından üç yüz elliden fazla eseri olduğu bilinmektedir. Evliya Çelebi, Osmanlı seyyahı, tarihçi ve yazardır. Seyahatname adlı eserinde Osmanlı coğrafyasını, şehirleri, halkları, gelenekleri ve yaşam tarzlarını ayrıntılı bir şekilde anlatmıştır. Ünlü düşünür, sanatkar ve bestekar Buhurizade Mustafa İtri, besteleriyle klasik Türk musikisine yepyeni bir boyut kazandırdı. Nevakar, Segah Tekbir, Salat-ı Ümmiye ve Segah Yürük Semai gibi unutulmaz eserlerin bestekarı.
Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri, ilim ve irfan yolunda ilerleyerek astronomi, matematik, tıp ve edebiyat gibi birçok alanda eserler vermiştir. En meşhur eseri Marifetname, bilim ve tasavvufu birleştiren önemli bir kaynaktır. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Sözüyle tanınır ve teslimiyetin, hikmetin sembolü olarak kabul edilir.
Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arifanı seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Şeyh Galip, henüz genç yaşından itibaren büyük bir şair ve alim olarak tanındı.
Hoşça bak zatına. Kim zübde-i alemsin sen, merdümi dide-i ekvan olan Adem'sin sen.
Ulu Hakan Sultan Abdülhamid Han, Osmanlı İmparatorluğu'nun otuz dördüncü Cihan Padişahı, Osmanlı'nın bütün dış borçlarını ödemek mukabilinde Filistin'den toprak isteyen Theodor Herzl'e,
Ben Filistin'den bir karış dahi toprak satmam. Zira bu vatan bana değil, milletime aittir. Milletim ise oraları kanlarını dökerek kazanmış ve mahsuldar kılmıştır. Şehit kanlarıyla alınan vatan parçası para ile satılmaz. Biliniz ki ben canlı bir beden üzerinde sizin yapmayı planladığınız hain ameliyata asla müsaade etmem.
Erzurum'da yetişmiş önemli şahsiyetlerden Alvarlı Efe Hazretleri, ömrünü İslam'ı anlatma, insanları irşad etme yolunda geçirmiş, sohbet ve şiirleriyle insanları ilme, doğruluğa, takvaya davet etmiştir.
İncinme incitenden. Kemalde noksan imiş, incinen incitenden. Hazer kıl. Kırma kalbin kimsenin, cananı incitme. Esiri gurbeti nalan olan insanı incitme.
Tarihe şerefler veren erler anılırken, yükselmede ruh en geniş alemlere yerden. Bin raihanın feyzi sarar ruhu derinden, geçmiş gibi cennetteki gül bahçelerinden.
Bediüzzaman yarım asırdan fazla o mukaddes cihadıyla bütün ömrü boyunca bu çetin yolda yürüyen ve karşısına çıkan binlerle engeli bir yıldırım süratiyle aşan ve peygamberlerin varisi olan bir alim olduğunu ameli bir surette ispat eden bir zattır. Bediüzzaman, şu kainatın ve umum zamanların manevi güneşi olan Kur'an-ı Hakîm'e ve dini mübini İslam'ın mübelliği, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a müteveccih olmuştur. İnandığı kutsi davaya gösterdiği azim ve sebatla, müminlerin kalplerini ihtizaza vererek ruhlarda İslami aşk ve heyecanı uyandırmıştır. Kur'an'ın bir mucize olduğunu ispat ederek her tarafa neşretmek ve kafirleri tam susturmak ister, buna kat'i karar verir ve der ki,
Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez manevi bir güneş hükmünde olduğunu ben dünyaya ispat edeceğim ve göstereceğim.
diye kuvvetli bir niyet ruhunda uyanır ve bu saikle çalışır.
Bana ıstırap veren yalnız İslam'ın maruz kaldığı tehlikelerdir. Eskiden tehlikeler hariçten gelirdi. Onun için mukavemet kolaydı. Şimdi tehlike içeriden geliyor. Kurt gövdenin içine girdi. Şimdi mukavemet güçleşti. Korkarım ki cemiyetin bünyesi buna dayanamaz. Çünkü düşmanı sezmez. Can damarını koparan, kanını içen en büyük hasmını dost zanneder. Cemiyetin basiret gözü böyle körleşirse iman kalesi tehlikededir. İşte benim ıstırabım, yegane ıstırabım budur. Yoksa şahsımın maruz kaldığı zahmet ve meşakkatleri düşünmeye bile vaktim yoktur. Keşke bunun bin misli meşakkate maruz kalsam da iman kalesinin istikbali selamette olsa.
Diyerek kendisine yapılan zulüm ve ızdıraplara karşı mukavemet göstermiştir.
Bana, sen şuna buna niçin sataştın, diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor, imanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda biri beni kösteklemek istemiş de ayağım ona çarpmış. Ne ehemmiyeti var? O müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar düşünceler, dar görüşler.
Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin simgesi, İstiklal Marşı'nın yazarı, milletvekili, şair ve düşünür Mehmet Akif Ersoy.
Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Yakın dönem Türk şiirinin önemli temsilcilerinden bayrak şairi olarak tanınan Arif Nihat Asya. Şair ve fikir adamı Necip Fazıl Kısakürek, edebiyat ve fikir dünyasında derin izler bıraktı, gençleri etkiledi.
Zaman bendedir ve mekan bana emanettir. Şuurunda bir gençlik. Zifiri karanlıkta, ak sütün içindeki ak kılı fark edecek kadar gözü keskin bir gençlik. Surda bir gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık ne yandan esersen es.
Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardında zağarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım. Zalimin asmıyım ama severim mazlumu.